Balıkesir Haber T V'den hepinize iyi günler diliyorum. Sevgili seyirciler, şu anda Balıkesir Haber T V'de bir canlı bağlantı gerçekleştiriyoruz. Bağlantımızı altı Şubat'tan bu yana deprem bölgesinde bulunan, ekranda da görüyorsunuz zaten, Başkanımız Yücel Yılmaz'la yapıyoruz. Sayın Başkanım, iyi günler diliyorum size Balıkesir'den.
İyi günler Ramazan Bey, sağ olun.
Başkanım, e, yayına girerken söyledim, e, altı Şubat'tan beri oradasınız. E, isterseniz çok bir e, özet alayım ama neredesiniz şu anda? Öncelikle onu bir alalım. Araç içindesiniz.
Evet, bir yerden bir yere e, intikal ederken siz aradınız. E, ben de e, tabii ki sizin bu teklifinize mutlaka cevap vermek gerektiğini düşündüm. Çünkü yoğun program ve etrafımız hep kalabalık. En iyisi araç içinde e, birbirimize vakit ayırmamız lazım. Çünkü Balıkesir kamuoyu merak ediyor buralarda ne oluyor diye. E, ben de sorularınıza yönelik ama şu anda Osmaniye'den Hatay tarafına doğru giden yoldayım. Gaziantep e, tarafındayız.
Evet. Şimdi birincisi e, o yollar da çok bozuktu. E, yolların durumu nasıl şu anda başkanım? E, trafikle ilgili, gidip gelmeyle ilgili.
Ramazan Bey, şöyle söyleyeyim ben size. E, biz e, deprem olduğu gün pazartesi günüydü. E, saat dörtte oldu. E, bana saat yedi buçukta e, vali tarafından bilgi verildi. En hızlı şekilde e, Osmaniye'ye görevlendirildik. Oraya gidelim dediler. E, biz ilk intikali üç buçuk uçağıyla e, İzmir'den Adana'ya geldik. Adana'dan da hemen e, arası yaklaşık bir buçuk saat yüz otuz kilometre civarında bir mesafe var. Geliyor mu sesim?
Evet, geliyor. Ben alıyorum sesinizi.
Ee, biz hemen Adana'dan e, Osmaniye'ye intikal ettik ve e, bu süre içerisinde hiçbir bozuk yol yoktu. Daha sonra şu geçtiğimiz beş gün içerisinde geçtiğimiz beş gün içerisinde e, Hatay, e, Malatya, Elbistan, Nurdağ, Gaziantep, arada sesi bozan şeyler çıkıyor. Ne yapıyorsunuz orada bilmiyorum ama yankılanıyor sesim.
Biz biz e, gayet net alıyoruz sesinizi.
Size dönüyor mu ses başkanım?
Ben konuşurken sesim yankılanıyor. Bir şey yapıyorsunuz orada ama. Neyse şu, şu anda iyi.
Buradan e, stüdyodan kaynaklanıyor. Biraz e, ben e, sesimi e, biz buradan ayarlamaya çalışıyoruz başkanım. Evet.
Tamam. Ya, yani şu anda her yere gittim ama ikinci günü depremin ama üçüncü günü bütün yollar, tüneller de açılmış. Şu anda trafik e, olduğu gibi, olması gerektiği gibi seyir halinde, hiçbir problem yok. O e, bahsettiğimiz on il ve etrafındaki e, diğer illerle hiçbir bağlantı kesikliği yok.
Tamam başkanım.
Hepsine bizzat kendim gittim.
Şi, evet. Şimdi başkanım acı çok büyük. Siz e, özellikle birebir yaşadığınız için orada e, siz daha yakından hissediyorsunuz. İşte biz de günlerdir televizyonlardan izliyoruz. Televizyonlardan takip ediyoruz. E, inanın çok e, insanlar o kadar moralsiz, o kadar üzgün ki anlatamam. Yani burası için söylüyorum. Orada kim bilir ne acılar yaşanıyor. Fakat e, siz ilk günden itibaren işte anlattığınız gibi e, oradasınız. Bütün Türkiye orada, devlet orada. Biz bunları görüyoruz. E, şimdi bize biraz olayın e, şeyini anlatabilir misiniz? Yani hacmini, nedir, nasıldır, ne oldu orada, <coughs> neler oldu? Bir yaşayan biri olarak birkaç cümle alayım sizden.
Şimdi şöyle, Cumhuriyet tarihinin en büyük e, depremini ve toplumsal e, afetini yaşamış bu bölge. E, bölgedeki binaların neredeyse beşte ikisi ağır hasarlı ve bizim bulunduğumuz Osmaniye ilinde nüfus yaklaşık üç yüz bin civarı. E, <coughs> yüz yirmi üç tane çok katlı bina olduğu gibi göçmüş. Bunların bazısı ilk depremde, bazıları da bir gün sonra olan e, saat on iki civarı olan yedi nokta altı depremde göçmüş. E, insanlar yani binalarını terk edebilenler etmiş, edemeyenleri de kurtarma ekiplerini beklemişler. E, fakat kurtarılma ihtimali e, olmayan, yani bina tamamen çökmüş olan binalarda hala enkaz kaldırma çalışmaları devam ediyor. Nereden biliyorsunuz dediğinizde teknik ekipler var. Mesela biz Osmaniye'ye gittiğimizde bizde termal kamera ve köpek vardı.
Evet, dinliyorum başkanım.
E, bizde termal
Termal kamera ve köpekler var demiştiniz.
termal kamera ve köpekler vardı. Bunlar bizim belediyemizin e, acil arama kurtarma e, ekibinde olan kadrolu köpeklerimiz. E, bu yüz yirmi üç tane göçen binanın her birini hızlı bir şekilde termal kameralarla bakılıp hayat belirtisi olanlarda ekipler kazıya başlıyor. E, ve bu mesela on iki katlı binanın üçüncü katında e, bunlar böyle üst üste göçmüş şekilde televizyonda gördüğünüz görüntüler. Arkadaşlar bunları vinçlerle üsttekileri kaldırıp en alttakileri almaya çalışıyor. Bir on beş kişilik teknik ekip, onun altında da yöre insanları, afatçılar, farklı insanlar yaklaşık bir binayla doksan ile yüz kişi ilgileniyor. Bunun yanında vinççisi, operatörü, e, aydınlatmacısı. E, biz iki yüz kişi geldik arama kurtarma için. E, bunun dokuz yüz on biri, e, dokuz yüz on bir acil kurtarma Bandırma e, özel e, sivil toplum kuruluşu, kendi itfaiyemiz, Baldak e, ve S A T diye böyle bizim özel te, e, arama kurtarma ekiplerimiz var şehrimizde. Onların hepsi Osmaniye'ye yoğunlaştı ve biz geldiğimizde hayat belirtisi gördüğümüz sekiz tane bina var. Bu binaları en öncelikli iş e, canlı olanları çıkarmak. Daha sonra ölüm olan e, cenazesi olanlar zaten binanın etrafından ayrılmıyor. O binaların içindeki vefat etmiş vatandaşlarımızı çıkarmak. Aynı anda şöyle düşünün, üç yüz bin kişinin üç yüz bini de kapalı alana girmiyor.
Evet.
Elbisesi yok, gece dörtte e, uyku halinden alabildiğini almış, e, pijamalarıyla çıkmış. Ayağında çorap yok. E, ve binaya girmiyorlar. E, en e, zor tarafı da e, insanlar birbirini kurtarmışlar gece dört ile on iki arası. Ama on ikideki ikinci depremde yıkılan binalar da var. Özellikle Maraş, Adıyaman bölgesinde insanlar ilkinde çıkmışlar, ikincide eşyalarını almak için girmişler ama içeride yakalanmışlar.
Evet.
Ee, bu şekilde yani anlatmaya e, televizyonda görülenin çok farklısını yaşamıyoruz burada. Ama bölge, mesela ben Osmaniye'den sorumluyum. beş yüz Balıkesirli arkadaşımız, belediye çalışanımız burada. Ee, aynı zamanda e, beş yüze yakında sivil toplum örgütleriyle gelmiş arkadaşımız var. Yani bine yakın Balıkesirli.
Balıkesirli mi Sayın Başkan?
Nasıl? Nasıl?
Balıkesirli değil mi o artı beş yüz dediğiniz?
Sadece Balıkesir organizasyonuyla gelmiş. Ee, İlçe belediyelerimizden, Edremit'ten, Dursun Bey'den, Havran'dan belediye çalışanları var. Bunlarla beraber bin beş yüzü bulabiliyoruz. Ama şu anda biz Osmaniye bankalarını açtı, fırınlarını açtı, doğalgaz verildi, elektrik verildi, binalar kontrol edildi. E, kimisi hala açık alanda durmak istiyor ama bazıları da artık kontrol edilmiş binalara girmeye başladılar. Yani hayat yüzde altmış normalleşmeye başladı. Kaybımız büyük. Ee, biz e, binin e, on beş kişi daha eksik, yani dokuz yüz seksen beş tane cenaze çıkarttık binalardan. Bunu Balıkesir ekibi e, ve Balıkesir Sivil Toplum Örgütleri hepsinin defin işlemleri yapıldı. E, biz daha sonra ağır iş makinelerimizi ve arama kurtarma ekiplerimizi bölgede bina sorumluluğu alarak o iki yüz arkadaşımızın yüzü Hatay'a gitti, yüzü de Adıyaman Maraş bölgesine gitti. Ben de onların lojistiğini sağlamak için arkadaşlarımla Osmaniye'de gelen tırlarla, malzemeyle tüm yani yirmi dört saatin yirmi dört saati bir organizasyon içerisinde olduk. Düşünün, bölgedeki on üç milyon insan dışarıda yemek bekliyor, barınma yeri bekliyor, battaniye bekliyor. E, ulaşımla ilgili e, terk etmek için, tahliye için e, sizden sonuç bekliyor. Devletimiz ayakta. Jandarma bize her konuda e, yardımcı oldu. Tüm Türkiye'den, e, Balıkesir'den toplam gelen tır sayısı sadece Osmaniye'ye altı yüz elli.
altı yüz elli tır.
Binin üstünde tır, e, binin üstünde full, e, her şeyle dolu tır e, bu bölgedeki on ile dağıldı. Gaziantep'te toplam vefat e, iki yüz otuz altı, yıkılan bina sekiz ama üç milyon insan sokakta.
Giremiyorlar mı? Te, güvenemiyorlar, giremiyorlar.
Yani binalar da sağlam ama insanlar güvenip girmiyor. üç milyon insana bu devlet battaniye dağıttı, çadır açtı, üç öğün yemek verdi ve bunlar mükemmel bir belediye organizasyonu, işbirliği, tedarik zinciriyle oldu. Şu anda Gaziantep'te de doğalgaz verildi, su verildi. Çünkü bunlar tekrar deprem olacak diye tamamen kapatıldı. Ayrıca ana boruda kopmalar olmuş. E, çünkü e, e, geldiği yerden muhtemelen İskenderun'dan geliyor. O ayrıntıyı bilmiyorum. Hat da kopmuş. Onu da tamir ettiler. Yani şu anda bu bölgede e, arama kurtarma çalışmaları yüzde doksan altı bitti. E, Cenazesi olanlar binaların önünde bekliyorlar. Bunlar da ağır harfiyatla çıkarılabilecek e, iş makineleriyle çalışılıyor. Fakat burada çok temiz ve titiz çalışılıyor. Yani bir hayat ibaresi hala olabilir. Çünkü odasında olduğu gibi yeme içme imkanı olup bekleyen vatandaşlar da olabilir.
Evet, evet.
Yani çöküntü
Nitekim dün akşam e, yine kurtarma oldu. Bugün
Pek takip edemedim ben ama e, inşallah bugün de olmuştur. Başkanım bir araya girebilir miyim cenazelerden önce? Şimdi biz biliyoruz il müftümüz de orada. E, bu cenazelerle ilgili bütün e, o dini anlamda da vecibelerle ilgili de e, zannediyorum e, il müftülerinin organizasyonlarıyla çalışmalar yapılıyor değil mi Sayın Başkanım?
cenaze işlemlerinde e, rutinin dışında özel bir şey yok. Hızlı, seri ve aile onayıyla beraber yapılıyor. Yani şimdi çıkan naaş e, kime ait olduğu savcılık tarafından tescil edildikten sonra aileye teslim ediliyor. Aile bunu e, bir şekilde rutin e, dini vecibelerimize göre e, bunlar yapılıyor. Asıl mesele din görevlileri, hastanede yaralı yatanlar, terapi ihtiyacı olanlar, e, Türkiye'deki bütün din görevlileri, P D R'ciler vesaire gelip ihtiyaca göre manevi destek timleri olarak çalışıyorlar. Yani insanlarla kaybı büyük olanlara dualar okunuyor. E, taziye evlerinde e, dini vazifelerini, ilavelerini yerine getiriyorlar. Yani
Evet başkanım.
bağlantı koptu mu?
Yok kopmadı, duyuyoruz sizi. Devam edelim.
E, yani devlet tüm unsurlarıyla şu anda çocukların psikolojik P D R'cileri, Balıkesir'den mesela e, on sekiz tane sadece P D R C arkadaşımız, Balıkesir Üniversitesi'nden e, profesör doktorlar, işte e, arkadaşlar buraya geldi.
Evet.
E, şu anda çadır kentteki e, gençlerle e, görüşüyorlar. Vakayla ilgili eğer tespitleri biraz daha ağırsa psikolojik e, tam destek alacak e, hastane unsurlarına e, davet ediyorlar. Şunu net bir şekilde söyleyebilirim. E, kaybımız büyük ama devletin, milletin bu kadar kaynaşmış ihtiyaçları tüm Türkiye'den, yani on ilde burada e, deprem olduysa bu on ile yetmiş bir ilimizden destek yağıyor.
E, profesyonel insanlar, kimisi arama kurtarmacı, kimisi doktor, kimisi din e, görevlisi, kimisi hemşire. Herkes neyi iyi biliyorsa onunla ilgili e, AFAD'dan e, gerekli izinleri alıp gelmiş. Yani televizyonda ne anlatılıyor bilmiyorum ama sosyal medyada vakit bulduğumuzda baktığımda yani anlatılanlarla e, burada yaşananlar tam bir seferberlik hali var. Herkes çok ciddi mücadele veriyor. Yöre halkının hepsine gittim ben. Aşırı metanetli, çok güçlüler. Allah'tan geldi ama devletimiz bize sahip çıktı yorumu var. Bir güzel bir şey daha söyleyeyim. Yani e, devlet dairelerinin hemen hemen hepsi e, eski olmayanlar, özellikle iki bin ikiden deprem yönetmeliğine göre yapılanların hepsi ayakta. TOKİ'ler hepsi ayakta. Hastanelerin hepsi ayakta. Ee, özel sektörün, vatandaşların kendi yaptığı ve tarihi eski olan binalar, yani doksan dokuz öncesi olan binalarda ağır hasar var.
Evet, evet.
Münferit olarak yıkılmış binalar e, anlatılıyor, işte bunlar yeni yapıldı diye. Yani şöyle düşünün, on beş bine yakın bina hasar görmüş, e, yıkılmış. Bu on beş bin binanın içerisinde öyle münferit, yani doğru yönetmeliklerle iki bin ikiden sonra yapılan ve yıkılan bina sayısı bir elin parmağını geçmez. Ve insanlar şu anda o binalara giriyorlar. Özellikle Gaziantep'te yeni mahalle olarak adlandırılacak yer. Osmaniye'deki binaların, yıkılanların hepsi kırk yılın üstünde. Ee, hastane tam teşekküllü çalışıyor. Valilik, belediye binası tam teşekküllü çalışıyor. Herkes girdi. Yani memurlarımız e, görevlerini yapıyor. Nüfus kağıtlarını tekrar çıkarıyorlar. Adam bankadan para çekemiyordu. Yani her iş başka bir işi doğuruyor. Bankayı açıyorsunuz, adam kendisinin kendisi olduğunu ibra edeceği nüfus kağıdı yok.
Evet.
Ee, dükkanlar açılmış, cebinde para yok.
Baş...
Yani hepsini böyle e, normale çevirmeye başladı hayat.
Evet, başkanım, şimdi koordinasyon konumunda olduğunuz için bütün e, anladığım kadarıyla diğer illere de mutlaka e, bakıyorsunuz ama sizin Osmaniye ile ilgili, işte şimdi Hatay'a gidiyorsunuz. Şimdi Osmaniye'de biraz belki e, işler e, düzeldi veya ne bileyim işte yapılacaklar çoğu yapıldı. E, Hatay'a, Hatay daha fazla yıkıldığı için işte Hatay'a takviye gidiyorsunuz. Ben şunu e,
öğrenmek istiyorum sizden. Daha doğrusu şunu ifade edip ondan sonra bir sorum olacak. Şimdi televizyonlarda ne görüyorsunuz bilmiyorum ama dediniz ya Sayın Başkanım, televizyonlarda çok art niyetlilerin hatta neredeyse hainliğe varacak nitelikte cümleler kuranların dışında ne yapıldığı orada görülüyor Sayın Başkanım. Nasıl mücadeleler, o insanların nasıl e, çalıştıkları her şey görülüyor. İşte sizler de oradasınız, onların o çalışan ekiplerin başındasınız. Ve Balıkesir'de de siz zaman zaman e, telefonla konuştuğunuzda işte e, Başkan Vekili Yasin Sagay'la da konuşuyorsunuz sürekli. Burada da e, bütün Türkiye'de olduğu gibi ama Balıkesir gerçekten teyakkuzda. Herkes ayakta, herkes bir şeyler yapmak istiyor. Biz burada e, artık gelenleri yavaş yavaş işte yaylada da on, onları da hep organize ediyorsunuz biliyorum. Yaylada da misafirler kabul edilmeye başlandı. Balıkesir halkından ne istersiniz şimdi? Ne biz biz e, spesifik olarak e, nokta atışı yapabilmek için bizim ne yapmamız lazım şu anda Balıkesirliler olarak Sayın Başkan?
Şimdi şöyle söyleyeyim, ben e, Balıkesir'in Kuvayi Milliye şehri olduğunu bir kez daha gördüm. Yani yirmi ilçemizde burada siyaset üstü bir duruşla herkes bölgesinde ne ihtiyaç varsa bizim yönlendirmemize göre onu topladı ve onunla ilgili bu bölgedeki ihtiyacı karşıladı. Bu ihtiyacı karşılarkenki süreç içerisinde e, biz e, en organize olan şehiriz diyebiliriz.
Evet.
Çünkü e, Bakom'da toplanmaya başladı. Valilik kaymakamlığımız, vali yardımcısı, vekaleten bakan valimiz, biz valimizle beraber hareket ettik. O çadır kentlerden sorumluydu. Ben binalardaki arama kurtarmalardan sorumluydum. Ee, çok organize, hızlı bir şekilde e, halkın e, gıda ihtiyacını, halkın barınma ihtiyacını, halkın ısınma ihtiyacını hızlı bir şekilde Balıkesir'in yirmi ilçesinden gelenlerle orada koordinasyon merkezinde, yani Edremit Belediye'miz, Manyas Belediye'miz, Bigadiç Belediye'miz, Dursun Belediye'miz. Hepsi biri odun gönderdi, biri peynir gönderdi, biri köy ekmeği gönderdi, biri battaniye gönderdi. Ee, yani şu anda mesela ihtiyaçlar iç çamaşırına yöneldi. Ee, bir kamyon bir hayırseverimiz, ismini de vereyim. Ee, eski belediye başkanımız Ahmet Edip Uğur'un oğlu bir tır İstanbul'dan e, tüm kamplarda kalacaklara iki hafta, üç hafta yetecek e, tasnifli hazır iç çamaşırı ve çorap gönderdi. Yani şimdi herkes kaderince e, ya bir kişi bile biz bir tane nakliye parası ödemedik.
Yani bütün nakliye firmalarımız ihtiyaç duyduğumuz şeyleri e, getirdi. Yani e, burada şapka çıkartmak gerekiyor. Devlet, millet el ele. Bu olağan dışı bir şey. on üç milyon insan dışarıda. Yani bunu e, şöyle düşünün, on beş bin, on beş binin üstünde bina enkaz. Dünyadaki bütün arama kurtarma ekipleri gelse bunu bir günde iki günde bakamaz. Ve buradaki hava şartlarını tahmin edemezsiniz. Ee, Hatay ılık, Maraş eksi yirmi, Malatya eksi on beş, Osmaniye işte artı bir iki. Yani e, Akdeniz'den ta İç Anadolu'ya doğru e, devam eden bir süreç. beş yüz kilometrelik güzergah. Yani ben arkadaşların tedariğini, lojistiğini, ihtiyaçlarını karşılamak, moral düzeyini yüksek tutmak, büyükşehir yetkilerini kullanarak sonuç almak için yani e, ilk altı gün e, tabiri caizse ne yattık, ne duş alabildik, ne yemek yedik.
Allah razı olsun.
Ya bu sadece benim için geçerli değil.
Tabii bütün herkes için, herkesten Allah razı olsun.
Konya Büyükşehir Belediye Başkanımız bir de Maraş'ta, e, Hatay'da, İskenderun şey e, Adıyaman'da iletişim e, tesisleri, direkleri de yıkılmış. Yani
Duyuyorum başkanım, Baski de orada, e, onu da söyleyelim değil mi? O su olayında özellikle çok faydası oldu. E, şu anda bağlantımız e, zannediyorum kesildi. E, ama e, gerçekten de e, çok net bir şekilde duyduk e, anlattıklarını Sayın Başkan'ın. E, yolda, yolda olduğu için zaman zaman e, kesintiler olabilir. E, biz e, başkanımızla bağlantıyı tekrar sağlayabilir miyiz? Bakıyorum, e, zannediyorum e, sağlayamayacağız ama e, çok teşekkür ediyoruz kendilerine ve Allah yardımcıları olsun diyoruz. Allah kolaylık versin diyoruz. Çünkü e, kolay değil. Yani gerçekten de çok zor bir olay e, bu işin e, gerçekleşmesi. Ben e, bu canlı yayını e, şimdilik kapatmak istiyorum. E, önümüzdeki e, dakikalarda, önümüzdeki günlerde biz e, daha e, başka canlı bağlantılarla yine birlikte olacağız.